De çiçekler kralın, kraliçenin olduğu için
Kusura bakma. Aa, krala veriliyor, üzgünüm.
Hayır, kralın
Sen de mi
çiçeğimi alayım ben.
kraliçenin değil.
parçalayacaksın? Vermiyorum.
Benim çiçeğim.
Vermiyorum.
Ben kraliçeyim, farkında mısın?
Vermiyorum, hadi al. Vermiyorum, hadi al.
Benim çiçeğim, alayım.
Ne yapacaksın?
Birbirinize girmeden.
Parçalayacak mısın? Bırak.
Yok, o benim.
Bırak.
Benim ya, ne kadar kıskanç bir kadınsın.
Bırak.
Ver çiçeğimi.
Al. Al. Al bak.
İşte sen böyle bir kadınsın.
Gördün mü? Evet. Al bak.
Ver çiçeğimi.
Hadi al. Al.
Ver.
Alsana.
Ver.
Alsana. Alsana.
Yavaş. Haddini aşma.
Benim çiçeğim ya.
Haddini aşmayacaksın.
Sen de açmayacaksın.
Bu çiçekler benim.
Benim, benim, anlamıyor musun?
Nereye senin?
Kaçtır kral kraliçe de kraliçenin oluyor. Bilmiyor musun?
Kral veriyor kraliçeye.
Nasıl kral veriyor kraliçeye be?
Ben, sen layık değilsin buna. Niye vereyim sana?
Asıl senin yanındaki kadın layık değil, anladın mı?
Yürü git.
Bu kadar kıskanç bir kadınla berabersin, sen de kıskançsın. İkiniz de aynısınız. Alın.
Val, tamam.
Alın işte çiçekleri, al.
Sen bu kadarsın işte.
Tamam.
Benim ödülümü
Sen busun.
Vallahi
kimseyle paylaşmam, tamam mı?
Kıskançlıktan çatlamak zorundasın.
O benim. Benim çiçeğimi alamazsın.
Anladın mı? Anladın mı?
Seninkini nasıl biz
bunu
Anladın mı?
almıyorsak
tamam.
Anladın
Aykut'la burada
Ben
mı?
kraliçe oldu. O kime
ben çok iyi anladım.